Dün İstanbul Milletvekilimiz Gürsel Tekin ve Eskişehir Milletvekilimiz Jale Nur Süllü ile Perşembe Pazarı'nda ziyarette bulunduk. Pazar ziyaretimiz esnasında bir teyzenin hayat pahalılığını ve vatandaşlarımızın yaşadığı yoksulluğu anlatmak için açız diyerek hükümeti eleştirmesi üzerine devletin yetkilileri harekete geçti. Üstelik yedi kez AK Parti'ye oy verdiğini söyleyen bu teyzemizin en ufak bir eleştirisine tahammül edemeyerek devlet memurlarına mesai yaptırtıp teyzemizin mal varlığını, özel hayatını araştıranlara sesleniyorum. Hukuk dışına çıkıyorsunuz, hukuku ihlal ediyorsunuz, kendinize gelin. Lütfen kendinize gelin. Eğer yüreğiniz varsa, eğer cesaretiniz varsa, eğer korkusuzsanız AK Parti milletvekili İlknur İnceöz'ün mal varlığını araştırın. Gariban bir köylü kadının mal varlığını değil. Eğer yüreğiniz varsa araştırma hastanesini çöplüğün ortasına yaparken kimler zenginleşti? Bu zenginleşme hikayelerini hatırlatın. Dün hükümete yakın paçavra gazetelerine haber yaptırtarak teyzemizin güya mal varlığının çok fazla olduğunu iddia ederek milletin açlığını, yoksulluğunu gizleme çabasına girenler, algı oluşturmaya çalışanlar, sizlere sesleniyorum. Bugün Ağaçören'de, Ortaköy'de de onlarca vatandaşımız açız diye bağırdı. Gerçekleri değiştiremezsiniz. Şu atasözünü hatırlatıyorum. Güneş balçıkla sıvanmaz. Ayrıca hükümete yakın besleme basının, ulusal basından bahsediyorum, Aksaray'a olan özel ilgisi de ayrı bir araştırma konusu. Son olarak şunu söylüyorum. Elif teyzenin kılına zarar gelirse bu şehri size dar ederim, haberiniz olsun.
Teyzeciğim çok şükür hamdolsun. Hiç iyi değiliz. Koronadan ölmeyiz, savaştan ölmeyiz, açlıktan ölürüz. Duyun aile büyüklerimiz, başımıza büyükler. Hükümetimize de diyorum iş yok, aş yok. Çok zor durumdayız.
Bravo anacığım, bravo.
Duyun, duyun sesimizi. Hasta çocuğuma doktora alıp gidemiyorum. Oğlumun işi yok, iş bulamıyorum. Daha millet karısını öldüren niye öldürüyor? Çocuğunu öldüren açlıktan, parasızlıktan duyun. Gösteriş yapmasın hükümetimizde, siz de sesinizi duyun.
Bak şu pazarın halini bir görün. Daha domates on liradan yiyoruz. Karpuzu beş liradan. Başta mazot inecek. Başta mazot, doğalgaz. Bir eve benim evime dört kişi altı yüz milyon ayda ceylan parası yatırır. Bir milyar doğalgaz yatırır, hem soba yakarım. Evimde yok, oğlumun evinde oturuyorum. Sana daha diyeceğim çok.
Son dakika haberlerini ilk sen duy. Şehrin korkusuz haber portalı Aksaray son dakika nokta com.